Bu Pfizer-BioNTech dediğimiz ve diğer m R N A teknolojisi kullanan aşıların hücrenin çekirdeğine etki edip oradaki genetik yapıyı değiştirmesi ve bozması mümkündür dedik. Ve bunun olması halinde, hücre içinde saklı genetik kodun tahrip edilmesi halinde tek gözlü, kuyruklu, üç bacaklı, üç kollu, tüm vücudu adeta bir hayvan postu gibi kılla kaplı çocukların, bebeklerin doğabileceğini, hayvanla insan arası tipte bir takım doğumların olabileceğini o genetik yapının bozulması halinde söylemiştik. Bununla ilgili kıymetli hocalarımız tam yetmiş altı bin tane bilimsel yayını ortaya koydular. yetmiş altı bin tane bilimsel yayın bizim bu söylediğimizi doğrulayan ve en çok atıf alan iki yüz tanesinin burada abstrakt olarak tabir edilen özetlerini, makalenin başında yer alan özetlerini getirdiler. İsteyen bütün basın mensuplarına da misafirlerimize de vereceğiz. Bununla ilgili tabii aslında çok düşündük bu fotoğraflarla ilgili ama yine de göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi kuyruklu bir bebek doğmuş. Genetik bir bozulmadan dolayı bebeğin normal bir insan bebek arkasında kuyruğu var. Burada biraz önce söylediğim postlu, hayvan postu gibi postu olan bir bebek. Bu daha yeni doğduğu için biraz zayıf gözüküyor ama büyüdükçe bu tam bir hayvan postu gibi bütün vücudunu saracak bir tüylenme, kıllanma. Burada söylediğimiz dört bacaklı, üç kollu bir bebek doğmuş burada görüntüsü. Ve tabii diğer taraftan da insan ve maymun melezi olan ilk embriyo başarıyla üretildi. Burada yapılan bir çalışmada insan maymun melezi ne demek? İnsanla maymun karışımı bir melez canlı başarıyla üretildi. Bunun da açıklaması burada var. Çin'deki Kunming Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'nden primat biyoloğu liderliğindeki ismi de var. Yapılan çalışmada makak maymunlarıyla insan karışımı bir melez elde edilebildiğini burada anlatıyor uzun uzun.